Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Instagram'da gizli hesap nasıl görüntülenir sizlere bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi görüntülemek istediğimiz hesabımız gizlide. Şimdi sizleri çok bekletmeden kullanacağımız siteye geçelim. Arkadaşlar, kullanacağımız site profilgo.com. Açıklamalarda ve sabitli yorumlarda da mevcuttur. Oradan da hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, siteye geldiğimiz zaman bizi böyle bir ekran karşılıyor. Hemen sağ altta bulunan kayıt ol butonundan üyelik oluşturmanız gerekiyor. Bu kısma bilgilerinizi girdikten sonra hesap oluştura tıklayıp hızlıca üyeliğinizi oluşturmuş oluyorsunuz. Ben zaten daha önce üyelik oluşturduğum için şimdi giriş yapacağım. Giriş yapabilmek için de hemen altta bulunan giriş butonuna tıklıyorum. Buraya geldiğimde bilgilerimi doldurup giriş yapıyorum. Hemen dolduruyorum arkadaşlar bilgilerimi. Evet arkadaşlar, bilgilerimizi doldurduk. Bizi böyle bir ekran karşıladı. Hemen alt kısımda kalan haklarımız, daha önce görüntülediğimiz profiller görüntülenmektedir. Şimdi burada bakmak istediğimiz kullanıcı adını hemen en üstteki kısma yazıyoruz. Hızlıca bunu da yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, görüntülemek istediğim kullanıcı adını yazdım. Ardından hemen görüntüle butonuna tıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an bağlantı kuruluyor arkadaşlar. Bu işlemin tamamlanması ortalama bir 5 dakika kadar sürecek. O yüzden bu kısımda biraz sabırlı olmamız lazım. Bu 5 dakika dolduktan sonra tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son 9 saniye. Şimdi bize görüntülemek istediğimiz profili gösterecek. Bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hesap görüntülenmemiz başarılı. Kişinin postları, hikayeleri, öne çıkanları hepsi görüntülenmekte. Şimdi isterseniz tekrar bir Instagram hesabını göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi hesabı hala gizlide. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan siteye dönecek olursak. Tabii ki bu görüntülemeyi yapabilmek adına paket satın alımı yapmanız gerekiyor. Bunun için de sol altta bulunan paketler kısmından standart paket, plus paket veya premium paket satın alarak siz de bu işlemi yapabilirsiniz. Bugünlük size aktaracaklarım bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.